Gidiyorum artık savaşlara ön saflarda. Sevme kimseyi benim gibi, artık sen düşlerimde bile değilsin. Mındar olduk senin sevdanla, artık içmiyorum senin sevdana. Artık içmiyorum senin sevdana. Artık yoksuyorum sevdana. Artık içmiyorum senin sevdana. Artık yoksun yanımda, artık gidiyorum savaşa ön saflarda. Artık kimseyi sevemiyorum, haklısın sen hala. Kimse seni sevemez benim gibi, kimseyi sevme benim gibi. Gidiyorum savaşlara ön saflarda. Artık yoksun sabahları yanımda, içiyorum senin yokluğuna. Verseyi sevme benim gibi, sevmiştim ben çok seni. Artık gidiyorum, özlemezsin değil mi beni? Kimse sevmez umarım seni. Şimdi gidiyorum ön saflarda savaşa. Var yine sağ elimde bir dal sigara, önümde bir kadeh vodka. Kimsesiz bir deliyim hala, solumda açıldı yine bir yara. Şarkı yazmayacağım artık yokluğunda. Mındar olduk senin sevdanla, artık içmiyorum senin sevdana. Artık içmiyorum senin sevdana. Artık yoksuyorum sevdana. Artık içmiyorum senin sevdana. Artık yoksun yanımda, artık gidiyorum savaşa ön saflarda. Artık kimseyi sevemiyorum, haklısın sen hala. Kimse seni sevemez benim gibi, kimseyi sevme benim gibi. Gidiyorum savaşlara ön saflarda. Artık yoksun sabahları yanımda, içiyorum senin yokluğuna. Verseyi sevme benim gibi, sevmiştim ben çok seni. Artık gidiyorum, özlemezsin değil mi beni? Kimse sevmez umarım seni. Şimdi gidiyorum.